Bu kadar da adını bil.
Dede! Utanmaz. İfakat Hanım. Ulan siz ne adi ne şerefsiz insanlarmışsınız be.
Ferit'in işini yeterince iyi yapmadığına inanmasıyla, Abidin'e duyduğu öfke gitgide büyür. Hattuç ise geçmişteki bir anıyı anlatarak, asıl tehdit edilenin kendisi olduğunu iddia eder. Bu olayın etkisiyle sarsılan Hattuç, evde kimseye zarar gelmemesi için sıkı bir düzenlemeye başvurur. Ökkeş'in ölüm haberinin ardından, Akın intikam planları yapmaya başlar. Kili, gelecekteki güzel günler için çaba sarf ederken, Akın bu mutluluğu bozacak büyük bir plan yapmak için harekete geçer. Yataktaki manzara, ev halkının içini ürperten bir atmosfer oluşturur. Ancak, bu karanlık zamanlarda bile umut ışığı parlamaktadır ve karakterlerin cesareti ve kararlılığı, geleceği aydınlatacaktır.